Aleyküm.
Hoş geldiniz.
Şöyle.
Abi ne zamandan beri birlikteyiz?
Hocam eee, şöyle diyeyim. iki bin on altı Kasım'ın sonundan bu tarafa birlikteyiz.
iki bin on altı Kasım.
Evet.
Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. altı aydır.
Evet. Evet.
altı ayda toplam kaç kez geldiniz?
Dört kere hocam.
dört kere geldiniz.
Evet.
Yani dört kere gördüm ben sizi.
Evet hocam.
Buraya gelmeden önce sıkıntılar nelerdi yengem?
Geceler uyku uyuyamıyordum hocam.
Evet.
Ağrılarım çok oluyordu.
Evet.
Çok şiddetli baş ağrısı, dizlerimde ağrıma, boynumda saç dökülmesi, her şey rahatsızlık vardı.
Baş ağrısı.
Agresiflik, yemek yiyemiyordum, iştahsızlık, mide bulantısı, ne bileyim eşimden diksinme, hepsi vardı.
Evet. Şimdi çevremdekiler bile fark ediyor bendeki değişikliği diye bir cümle kurdum.
Evet, evet arkadaşlarım bile sana önce mesela bundan bir sene önceki, geçen seneki halinden korkuyoruz biz. Bize tek tep, te, ters tepki vereceksin diye, çekiniyorum senden diyen arkadaşlarım oluyor.
Şimdi çalışmaya da başladın.
Evet.
O eski halinden eser kaldı mı abla?
Yok hocam. Çocuklarıma falan iyi davranıyorum. Çünkü eskiden çocuklarıma şiddet uyguluyordum ben.
Evet. Rüyaların düzeldi.
Evet.
Sancıların geçti.
Evet.
Ayak ağrıların vardı dedin. Onlar kesildi.
Evet geçti. Daha doğrusu rüyalarım eskisi kadar korkutucu rüya görmüyorum artık.
Evet.
Eskiden çok korkutucu rüyalar görüyordum. Akşama kadar rüyanın etkisinden çıkamıyordum.
Evet.
Yani uykusuzluk, gündüz başımı kaldıramıyordum. Çok kötüydüm. Şimdi Allah'ıma şükürler olsun. Çok iyiyim hocam. Siz de Allah sizden razı olsun.
Sen ne diyorsun abi?
Allah razı olsun diyorum hocam.
Burada İslamiyet'e ters bir şey yaşadınız.
Hayır.
Hayır. Hayır hocam.
Zaten öyle bir şey görsek gelmez hocam. Yani ben onu...
Burada beklerken birçok vakanın da halini gördünüz.
Evet.
Burada rol yapan birini gördünüz mü?
Hayır.
Hayır.
Az önce dışarıda ablanın birisine dedi, keşke dedi varlığım olsa da hepsini ona bağışlasam ben çadırda kalsam dedi.
Evet. Abla, abi sizden hiç parayı ön planda tutarak konuştuğuma şahit oldunuz mu?
Yani yardımcı olsun.
Hayır.
Hayır hocam.
Evet.
Hayır hocam.
İzin verdiğiniz için teşekkür ederim. Rabbim lütfetti. Şifanızı buldunuz. Sizin
Elhamdülillah.
Allah razı olsun.
izninizle çektik bu videoyu. Yani buradaki yaşanan hiçbir şey tiyatro, rol değil. Allah kimseye vermesin bu derdi.
Hayır.
Sen en yakından biliyorsun yaşayan biri olarak. Ve şu an düzelmiş halini çekmeyi Rabbim nasip etti. Çok şükür.
Allah'a şükür. Allah razı
Allah'a
Allah'a emanet olun.
olsun hocam. Sağ olasın.
Görüşmek üzere.